Merhaba arkadaşlar. <laughs> Hatırlıyorsunuz ki ben Fenomen TV'den Zeynep Yorulmaz. Bir de hatırlıyorsanız benim Zeynep Yorulmaz diye bir kanalım var. Yani şu an o kanala video atıyorum. 3 yıldır video atmıyorum. O kadar olduğunu bilmiyordum. Bugün sizlerle birlikte çantamda ne var videosu çekeceğim. Mübarek. Ne taşıyorum sanki ben çantamda ya, o kadar ağır ki. Arkadaşlar çantamı tanıtacağım ama bu en ön gözde bir güzel bir şey var. Onu en sona göstereceğim. İlk diğer gözlerden başlıyorum. İlk şunları göstereyim. Çantamın dışı böyle. Pembe, burada bir mavi gözlü pomponu var. Pembe üstünde Nike yazan. Şurada iki tane suluk koyma yeri var. Ben her zaman bu tarafa suluğumu koyarım. Göstermeye başlıyorum. Burada kaç tane göz vardı? 2, 4. 4 tane gözü var çantamın. Burada pembe çarşım mıydı? Evet, pembe çarşımdı herhalde. Herhalde tam hatırlamıyorum ama Fenomen TV'de çektiğimiz bir videoda gelmişti bu bize. Böyle notluk. Ve burada benim bir sürü cetvellerim var. Dairedir, pergeldir falan bir sürü şeyler var. Ve en ön gözde de bir sürü cetvel var. Burada ne var bakıyorum. Keçeli kalemler, bir de boyama kitabım var. Onu bir daha çıkartamıyorum arkadaşlar. Boyama kitabım var. Bu da cüzdan. Matematik fotokopi paralar var. O yüzden matematik hocası dedi ki hepiniz 1 lira getirin ki mesela sınavlar olacağı zaman ben size kağıttan ödev vereceğim zaman hepinizin eşit parasıyla vermiş olayım dedi. O yüzden para toplayın dedi. O da beni görevlendirdi. Herkes verdi. Vermeyenlerden 5-6 kişi kaldı. Vermeyenlerden bir kişi verdi. O 1 lira. <laughs> O da içinde duruyor. Herkes 1 lira verecek. Şunu zar zor kapatmıştım ben videodan önce. Evet. Devam ediyorum. Ama sen bir düşmez misin dostum ya? Çok ağır arkadaşlar. Şimdi en ön göze geldik. En ön gözün fermuarında böyle mavi pomponcuk var. Açıyorum. İki tane cetvel diyordum ya, bir 50 santimlik. Bu Zeynep bunu ne yapacaksın diye sorarsanız. Matematik hocası mesela tahtaya mesela kare çizecek. Bizim defterimiz kareli olduğu için yani herkesin genelde matematik defteri karelidir. Tahtaya kare çizeceği zaman cetvel istedi. Evinde olanlar getirsin diye. Bizim evde vardı. Şöyle bir tane 50 santimlik cetvel getirdim ben de hocaya. Burada da plastik cetvel var. Oo, bununla da normal deftere bir şey çizerken falan bunu kullanıyorum. Şuradan kabaca göstereyim. Bugün Türkçe, fen, sosyal, matematik, matematik, dramatik çektim. Seçmeli seçmeli. Kalem kutum var. Öyle bu box'tan, pembe çarşımdan gelen ürünler falan var. Durun kalem kutumu da bir kabaca göstereyim size. Çok güzel, çok tatlış bir kalem kutum var. Göstereyim.
Açtım. Tamam. Böyle bir kalem kutum var. Böyle uç falan var. Şöyle çevireyim. Uç falan böyle. Neydi bu? Stabilo muydu? Yok. Neydi? Sharpie ha. Bu Sharpie'nin kalemi, bu Stabilo'nun kalemi. Uç, silgi, iki tane, bir tane yedekten bir tane de her zaman kullandığım kalem. İki tane siyah tükenmez kalem. Böyle pomponlu bir tanesi de, bir tanesi de leylek miydi? Evet, leylek de herhalde, pembe leylek ya da kuğu da olabilir, bilmiyorum. Bir tane sarı ve pembe keçeli kalem. Ha, bu arada Sharpie'nin kalemi pembe, Stabilo'nun kalemi de turuncu. Bir de burada bir sürü yazdığım notlar falan var. Evet. Bir de içi böyle benecikli benecikli, çok tatlış bir şey. Şimdi bunu kapatayım. En ön göze. Sürpriz bir göz. Oh, onda acaba ne var? Şimdiden açıklamaya başlayayım. Arkadaşlar o gözle biz ablamla bir yere gittik. Şimdi söylemeyeyim. Açtıktan sonra söylerim. Bir yere gittik. Orada onları yemediklerimizde paket yaptırıp eve getirdik. Annemle babama verdik. Annemle babam da sevmedi. O yüzden bizim sınıfta bir tane arkadaşım var. Neyi sence? Bakın göstereyim, yazısından anlarsınız. Bakın Sushiko. Sushi. Bizim sınıfta bir tane arkadaşım var. O sushi'yi çok seviyor. Babasıyla her zaman sushi yemeye gidiyor. Çok seviyor. O yüzden annemle babam sevmediği için ona götürüyorum. Bakın içinde böyle bir tane, 4 tane pişmiş, 2 tane pişmemiş. Bu neydi? Anneme sorayım bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bunun ismi neydi?
Karides galiba.
Çıtır karides. Burada da aa bak karides bu şey.
Karides.
Şimdi
Siz öyle dediniz yani, ben bilmiyorum, hiç yemedim.
ay, karides. <laughs> Ben karides diye biliyorum. Göstereyim arkadaşlar. Şöyle karidesler var. Bir sürü. Bir de şey vardı. Soya sosu diye bir şey var. Ondan paketinde. Evet. Şimdi bunu paketleyip sınıftaki arkadaşıma götüreceğim. Evet, bu böyle <laughs> böyle dursun şimdi. Bir daha böyle annemin yaptığı gibi katlayalım. Geri koyalım. Girsene girsene. Girsene girsene, girmiyor girmiyor. Ay girdi. Tamam. Arkadaşlar benim çantam böyleydi. Sizin çantanız nasıl, hangi renk, yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada dediğim gibi Fenomen TV diye bir kanalımız da var. Ablam, ben ve annemin olduğu bir kanal. Oraya da gitmeyi ve oraya abone olmadıysanız o kanalda abone olmayı unutmayın. Eğer aboneyseniz bana, abone değilseniz bana da abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi sakın unutmayın. Şuralardaki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye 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 bye. Böyle güzel mi? Karpuz. Fenomen TV'de videosu var bunların. Bunları da izleyin, izleyin. Karpuzlu yastık çok güzel.